Teknoozel kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Logitech'in Prodigy G yüz iki sekiz bin D P I mouse'un incelemesini vereceğiz. İncelemekte olduğumuz mouse oyuncu mouse'u geçiyor. sekiz bin D P I. Kutudan çıkarttık biz mouse'u. Bir süredir kullanıyoruz. Şimdi kutu üzerindeki özelliklere göz atacak olursak, çözünürlük iki yüz ila sekiz bin D P I, maksimum hızlanma otuz beş G, maksimum hız üç yüz I P S'ten büyük olarak görünüyor. Düğmeler, sağ ve sol düğmeler on milyon tıklama garantili olarak üretilmiş. on bin tıklama testinden geçmiş. Mouse'un şu altındaki ayakların ömrü ise iki yüz elli kilometre böyle hareket ettirilerek, e, test edilmiş. Bunlar yazıyor. E, Logitech'in adresinden de uygulamayı indirip, e, ürünle ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Mouse'un özelliği e, üzerinde kendi hafıza çipi bulunuyor. Yaptığınız ayarlarla başka bir bilgisayara geçseniz de ayarlar üzerinde gelebiliyor. Aynı ayarlarla kullanabiliyorsunuz. Şöyle kutu üzerindeki özellikleri gözden geçirelim tekrar. İlk sekiz bin D P I, iki yüz D P I'den sekiz bin D P I'ye kadar beş adet hassasiyet ayarı var. Scroll tuşunun üstündeki tuşla bu ayarlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu beş ayarı kendinize göre D P I ayarını yapıp kullanabiliyorsunuz. Mouse, e, üzerinde R G B renklere sahip on altı nokta sekiz milyon renk skalası var. Aydınlatma efektleri mevcut. on milyondan fazla tıklama testi burada da yazıyor. E, mouse'umuz altı tuştan ibaret. bir, iki, üç, dört. Bir de yanda, e, özelleştirilebilir tuşları var. Kutu içeriğinden kullanma kılavuzuyla bir tane teşekkür, e, kağıdı çıkıyor. Logitech'in biliyorsunuz bu teşekkür ve adresin bulunduğu, uygulama adresinin bulunduğu bir kağıt çıkıyor. Aynı zamanda şöyle büyükçe bir kullanım kılavuzu da mevcut. Mouse'a şöyle bir göz atacak olursak, mouse simetrik iki el kullanımına da uygun bir mouse. Yalnız tabi sağ el kullanımı, sol el kullanımı olarak şu yanda iki tane özelleştirilebilir tuşlar var. Scroll tuşu, şu D P I arasında geçiş yapabileceğiniz üst orta tuş, sağ sol tıklama tuşları. Mouse'un tıklama özellikleri gayet güzel. Tuşlar, e, Logitech'in kendine has bir, e, yumuşaklığı var. Metalik bir klik sesi veriyor. Sensör invisible geçiyor. Görün, e, ışıksız sensörlerden. Kablo uzunluğu da yaklaşık iki metre on santim kadar uzunca bir U S B kablosu, kablosu var. Bu sizin için sorun çıkartmayacak bir özellik. Uzun kabloyu istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, şimdi bu mouse'u, e, bilgisayarda açıp uygulamasının nasıl kullanıldığı ve ışık Durumunun nasıl olduğunu bir görelim. Şimdi mouse'umuzu bilgisayara bağladığınız zaman e, üzerindeki L E D ışıklar belli periyotlarda yanıp sönmeye başlayacak. Bu e, mouse'un üzerinde seçilmiş olan renk skalasına göre hareket ediyor. Böyle gördüğünüz gibi renkler arasında geçiş yapıyor. Bunu özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi uygulamaya geçelim tekrar. Uygulamada mouse'u seçtiğiniz zaman D P I döngüsü, sağ tık, orta, sol tık, ileri, geri. Burada komutları özelleştirmeniz mümkün. D P I döngüsü, yeni komut atayabiliyorsunuz. Bütün tuşlar tekrar özelleştirilebiliyor. Ee, buradan ana sayfaya geldik. Ana sayfada e, bilgisayarda depolanmış profilleri kullanabiliyorsunuz veya mouse'un üzerinde yükle, yüklü olan profili kullanabiliyorsunuz. Buradan bunlar arasında geçiş yapılabiliyor. Şurada mouse'un kendi üzerindeki profilinizi kullanabiliyorsunuz. Bunu istediğiniz bilgisayara geçtiğiniz zaman istediğiniz bilgisayarda e, tekrar kurulum yapmadan mevcut ayarlarla direkt kullanabiliyorsunuz. Ya da bilgisayara ayarladığınız komutlarla kullanmak isterseniz bilgisayar konumuna geçiyorsunuz. Şimdi gelelim mouse'un üzerindeki kendi ayar hafızası. Bu ayar hafızasına göre D P I ayarları yapılabiliyor. Burada mevcut şu orta D P I tuşu ile beş tane D P I seçeneğini ayarlamanız mümkün. Burada mesela altı yüz D P I, ikinci bin D P I, üçüncü bin beş yüz D P I, dördüncü iki bin D P I ve beşinci dört bin D P I olarak ayarlamışız. Biz bu ayarlarla kullanıyoruz. Şimdi orta D P I tuşuna bastığınız zaman böyle D P I değerleri değişiyor. İlk değer altı yüzdü, ikinci değer bin, üçüncü değer bin beş yüz, dördüncü değer iki bin ve beşinci değer dört bin. Görüyorsunuz mouse'un cursor bayağı hızlanıyor. Hatta biz şöyle sekiz bin D P I'ye çekebiliyoruz bunu. Şöyle tutup sekiz bin, şu an kaç D P I değeri? Bir saniye. iki bin, şu an yedi bin dokuz yüz elli.
ve sekiz bin. sekiz bin D P I'da mouse'un hareketleri çok hassaslaşıyor. Onun için biz bunu tekrar dört bin D P I'ye çekelim, kalsın. Yine standart her zaman kullandığımız bin beş yüz D P I bizim için daha iyi. Burada D P I hassasiyet düzeyleri, düzey sayısı beş, beş yapabiliyorsunuz. Burada D P I ayarları tek tek yapılıyor. Gördüğünüz gibi isterseniz bunları elle giriyorsunuz, isterseniz buradan direkt üzerinden çekip ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi renk ayarlarına gelelim. Lo-, e, renk döngüsü Logitech'in amblemi ve şöyle kenarındaki şeridin ışıklandırması olarak çalışıyor. Ekranda gördüğünüz renk döngüsü olarak seçili ışık efekti. Logo, logoyu kapattığınız zaman komple ışık devre dışı kalıyor. Şimdi logodan tekrar açtığınız zaman renk döngüsü bu şekilde. Parlaklığı şöyle düşürebiliyorsunuz. Şöyle ışık şiddetini azaltıp kullanabilirsiniz. İsterseniz ışık şiddetini iyice arttırıyorsunuz. E, renk döngüsü değişimini şöyle hızlandırdığınız zaman böyle çok hızlı bir şekilde renkler değişiyor. Bunu en düşüğe çekelim. Işık uyku zamanlayıcısı, bunu açtığınız zaman altmış dakika mouse bekleme konumunda altmış dakikadan sonra ışıkları kapatıyor. Işığı boş boşuna yakmıyor. Bu enerji tasarrufu açısından belki gerekli veya değil. O size kalmış bir şey. İster açarsınız, ister açmazsınız. Işık efektlerinde sabit renk, buradan seçmiş olduğunuz herhangi bir rengi seçip bu rengi kullanabilirsiniz veya bu rengi atayabilirsiniz. Şöyle mesela yeşil renk. Sabit renk bu şekilde. Renk döngüsünü görmüştük. Nefes alma efekti de şöyle yavaş yavaş ışığın nefes alma şeklinde yavaş yavaş artıp azalması şeklinde. Tek renk tabi bu. Burada da belirlediğiniz renge gö-, renge göre bu nefes alma efekti bu şekilde çalışıyor. Biz renk döngüsü her zaman kullandığımız renk döngüsünde kalması bizim için daha şık geliyor bu özellik. Şimdi buradan geldik.
Tuş basma süresi, ısı haritası. Burada eğer istiyorsanız hangi tuşları daha çok kullandığınızın istatistiğini tutmak isterseniz buradan bunu çalıştırarak e, sağ sol tuş hangileri kliklediyse daha sonra bunu e, görmeniz mümkün oluyor. Bunu nerede kullanırsınız? O size kalmış. Yani böyle bir istatistik tutabiliyorsunuz. Şöyle ayarlar menüsü. Windows başladığında bu programı da başlat. Makro atamalar. Oyunlarla ilgili oyunların özelliğine göre e, ışık ayarları veya ışık renk ayarlarını oyunlara göre özelleştirilebilmesi mümkün. Oyunlara göre bu ışıklar özelleşebiliyor. Bizi ilgilendiren daha çok bu D P I ayarlarını kendi zevkinize göre ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Onun dışında aynı zamanda renk seçenekleri, burada renk ayarlarını yapıp mouse'u kendi zevkinize göre kendi istediğiniz renklerle kullanmanız mümkün oluyor. Buradaki renk seçeneklerine göre mouse'unuzu istediğiniz renge göre kullanabiliyorsunuz veya böyle dönüşümlü renklerle kullanmanız mümkün. Şöyle mouse'un altında normalde bu ışık gözle görülür bir ışık değil. Normal gözle göremiyorsunuz ama e, kamera lensinden, kameranın e, hassasiyetinden dolayı kamerada görülüyor bu ışık. Normalde görünmez ışığı var. Performanslı ve kullanışlı bir mouse. Hassasiyeti gayet güzel. İster mousepad'le isterseniz böyle bizim gibi masanın üzerinde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir hassasiyette kullanımda bir sıkıntı çıkartmadı bugüne kadar. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.